Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Meriç Baykal'la ikinci programımız başlayacak. Yine satın alma ve tedarik zinciri yönetiminden konuşacağız ama biraz daha ben dijitalleşme tarafını, satın almadaki ipuçlarını merak ettim aslında. Üretime destek, satışa destek neler var? O yüzden biraz daha süremizi ekonomik kullanmak adına ikinci programımızı yaptık. Meriç Bey'e hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım. Hoş geldiniz Meriç Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Çok mersi.
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi geçen programda aslında böyle altını çizdiğimiz ama çok açamadığımız konular vardı. Hem dijitalleşme, hem teknoloji, hem diğer departmanlarla olan ilişkiler. Ben burada bunlar kendimce kafama takılan şeyleri sormak istedim. Biraz daha açalım konuları. Özellikle bu ödemeyle ilgili, hep parayla ilgili geliyor aslında blockchain ama mesela satın almada, tedarik zincirinde blockchain'in bir önemi var mı?
Kesinlikle var. Bir fütürist arkadaşım vardı. Meriç dedi, nasıl dedi internet hayatımıza girdi dedi, nasıl değişti dedi. Blockchain 25 kat değiştirecek dedi. Artık hayatımızda esasında blockchain var, bu tool'lar var. Ve Türkiye'de bunu uygulayan firmalar da var. Artık operasyonel satın alma tarafı, bu İK'daki iş görüşmeleri, dijitalleşme noktasında siparişler, talep yönetimi, fatura yönetimi artık esasında bu blockchain altyapısını yönetiliyor. Ve her geçen günde bunun önemi artıyor. Bankalarda biliyorsunuz sözleşmeler yapılıyor, artık dijital ortamda yapılıyor. Ödemeler artık esasında arada bir duvar olmadan otomatik olarak esasında bir sözleşme olmadan esasında hızlı bir şekilde transfer olacak. Tedarik zinciri yönetim tarafında esasında blockchain'in çok büyük önemi var.
Değil mi?
Açıkçası bizler de bu noktada satın almacı olarak çok merak ediyoruz. Neler hayatımızda değişecek bu noktada. Ama burada esasında blockchain'den beklenen satın almacılar noktasında operasyonel verimin artması, oradaki maliyetlerin düşmesi ve hataların minimize edilmesi esasında blockchain'den beklediğimiz noktalar.
Evet. Evet.
Tabii ki orada vizyon da çok önemli. Biz az evvel ifade ettiğiniz kastan bahsettiniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Hı hı.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bir kasınız kuvvetli ama diğer kasınız kuvvetli değil. Buradaki homojen dijitalleşme de esasında şirketin vizyonu açısından da son derece önemli bir hale geliyor.
Evet. Şimdi Ar-Ge'yi, üretimi konuşuyoruz. Satın almanın önemini ben böyle siz anlattıkça biraz daha kafamda sorular belirlemeye başlandı. Şimdi üretimle ilgili, Ar-Ge ile ilgili bir şey konuşulduğunda masada üretime destek ya da rakip firmanın bir ürünü analiz edilecek. Burada evet masada mühendis var, patron var, belki satış pazarlama departmanı var. Ama orada satın alma öyle hamleler yapabilir ki bütün oyunu değiştirebilir mi acaba? Bakın arkadaşlar böyle bir ürün var ama aslında böyle de bir ürün var piyasada gibi. Nedir mesela satın almanın, oradaki satın alma yöneticisinin, o departmanın önemi nelerdir Ar-Ge için?
Ben eğitimlerimde genellikle futbol sahasından bahsederim.
Satışlar genellikle forvet oyuncularıdır. Ve genellikle gol atarlar, bonusu, tatili ve prim kaparlar. Ama biz satın almacılar ifade ettiğiniz gibi defansta riskleri minimize ederiz. Orta sahada kategorileri yönetiriz. Forvet'e de değer katarız. Satın almacı Ar-Ge departmanı zaten sadece Ar-Ge değil, bütün departmanlar eş zamanlı çalışmak zorunda. İşin planlama tarafında stoğu çok yönetmesi lazım. Stok optimizasyonu. Üretim planlama noktasında en hızlı bir şekilde üretimi gerçekleştirmek için tedariğini hızlı şekilde yapması lazım. Ar-Ge tarafında 3 ürün yerine bak böyle bir piyasada bir ürün var. 3 ürün yerine tek bir ürün kullanın deyip değer katabilir. Bu yüzden de satın almacı devamlı araştırmaya ve geliştirmeye açık olmalı. Piyasayı takip edilmeli, dinlemeyi bilmeli. Tedarikçiyi dinlemeli, piyasayı koklamalı, rakiplerini dinlemeli. Genellikle ben tedarikçilerime, çözüm ortaklarıma şöyle diyorum. Bir satın almacı mutlu etmenize göre benim yaptığım müşterimi iyi tanırsan, ihracat ettiğim ülkelerin regülasyonunu iyi takip edersen, onların isteklerini ve taleplerini iyi analiz ettiğin zaman zaten ben de mutlu olurum. O yüzden bu noktada satın almacı iyi bir araştırması lazım. Gelişime açık olması lazım bu noktada. Ve Ar-Ge satış departmanıyla ve muhasebe departmanı birebir eş zamanlı çalışması lazım. Muhasebe departmanı mali tarafında, Ar-Ge tarafında yeni ürün geliştirme, alternatif ürün geliştirme, buradaki süreçleri iyi değerlendirmesi lazım. Planlama tarafında ve lojistik tarafında da oradaki en hızlı ve en kaliteli süreci sağlamak zorunda.
Şimdi Meriç Bey, siz söylüyorsunuz, ben genç arkadaşlar, şu an bizi izleyen genç arkadaşlar varsa hemen düşünüyorlardır. Ya evet, araştıralım, duyalım, haberdar olalım ama bunu nasıl yapalım, neleri takip edelim, nerelere gidelim diye mutlaka sizden tüyolar isteyeceklerdir şu anda. Onlar sormadan, mesaj atmadan, mail atmadan ben sormuş olayım.
Türkiye'de çok değerli satın almacılar var. Hem globalde hem Türkiye'de. TÜSMOD Derneğimiz var. Satın Alma Tedarik Yönetimi Derneği. Burada çok güzel bir network var. Çok iyi meslektaşlarımız var. Amaç burada mesleği geliştirmek. Türkiye'deki satın alma karar vericilerini bir araya getirip mesleğin standartını oluşturmak, süreç standartlarını oluşturmak ve bu mesleği en iyi şekilde temsil etmek esasında. Burada TÜSMOD Satın Alma ve Tedarik Yönetimi Derneği'nin Türkiye'nin Seçkin Üniversitesi'nde yaptığı bir Satın Alma Tedarik Zinciri Yöneticiliği Sertifika Programı var. Bu eğitimi takip etmelerini, aynı zamanda CPO zirve etkinliklerimiz var. Burada Türkiye'nin her yerinden gelen satın almacılarımız hem globalde hem yurt içinde çok değerli satın almacı bir araya getiriyoruz. Bu da satın almacının ajandaları için, takip için esasında önemli zirveler. Bunları takip etmesini öneriyorum. Web sayfamız esasında bu etkinliklerimiz detaylı olarak paylaşılmakta. Bir de Buy From Türkiye projemiz var. Burada biz esasında bu noktada kurumsal üyelerimiz var. Türkiye'de katma değer katan üreticilerimiz var. Biz buradaki üreticilerimizle globaldeki ve yurt içindeki satıcıları da B2B görüşmeler yapıyoruz. Hem sektör olarak hem bölgesel olarak.
Çok değerli bir şey.
O yüzden bu noktada web sayfamızı da takip etmelerini öneriyorum.
Çok değerli bir şey.
Burada tabii ki sizin vesilenizle tüm üniversitelerimizi, STK'larımızı, meslektaşlarımızı bu vesile derneğimize destek olmalarını mesleği hep birlikte başaracağız.
Kesinlikle. Bir kere o B2B'ler <clears throat> anlattığınız bir araya getirmek çok değerli. Çünkü bir satın almacı bir ürünü belki başka bir ülkede, başka bir pazarda araştırırken bilmediği bir coğrafya, bilmediği ulaşım araçları, bilmediği belki bir sürü adres, sokak, zaman çok değerli günümüzde. Şimdi bir araya getirdiğiniz zaman farklı seçenekler masada olabiliyor, çok çabuk anlaşmalar yapılabiliyor, değil mi? Bunların önemi, mesela biraz açalım o konuyu, biraz üstü kapalı geçtiniz siz, ben açmak istiyorum. Çok değerli bir etkinlik o.
Kesin çok önemli çünkü şöyle bir örnek vermek istiyorum. Satın almacı her kategoriyi bilemez, her alımı bilemez.
Evet.
Ama öyle bir network ki bu. Örnek vereyim, çikolata satın alması yapacağım. Bir bakıyorum üye grubunda çok değerli firmaların çikolata noktası sektöründe çok değerli satın almacılığı var. Tedarikçi satışını esasında masada müzakere süreci geçmeden evvel esasında bir sıfır önde oluyor satın almacı. Çünkü karşınızdaki satışçı eğitimli, sizden daha fazla eğitim alıyor. O yüzden bir satın almacının müzakere yönetirken hem teknik olarak hem ticari olarak yetkin olması lazım. Orada mesela bir sözleşme nasıl hazırlanacak? Buradaki network esas çok güzel.
Değil mi?
Bir çikolata satın alması yaparken veya farklı bir alım, çelik alımı yapacak, kimyasal alım yapacak. Çok değerli meslektaşlarımız var. Bu noktada hem teknik olarak hem ticari olarak çok büyük bir bilgi alabiliyor. En azından hem ülke adına hem meslek adına esasında ciddi bir değer, katma değer önemsiyoruz.
Çok önemli.
Buradaki network'ten de faydalanılması son derece önemli.
Evet, o network ne kadar büyük olursa sorunların da fazlalığı hiç önemli olmaz o zaman.
Kesinlikle öyle. Satın almacı bir de tedarikçileri çözüm ortağı mantığıyla bakması lazım. Güzel bir söz var esasında. Eskiler şöyle derdi. Bir firma fiyatı pahalı veriyor diye veya malı zamanında getirmiyor diye o firma dürüstlüğünü yargılamazsınız. Satın almacı o yüzden müzakeresini yönetmeden evvel hazır olması lazım. Çünkü kimse birbirini zorla ürün satmıyor. Esas bir dünyanın en güzel işini yapıyoruz.
Evet.
Bir taraf alıyor, bir taraf satıyor. O yüzden bu noktada satın almacı en nihayetinde bir insan. Bu süreci en iyi şekilde yönetmesi gerekiyor. Hayır ve evet derken bile olumlu şekilde söylemesi gerekiyor buradaki müzakereyi. O yüzden o çözüm ortakları her zaman ülke adına da bizler adına da lazım. Bunu unutmamak gerekiyor.
Şimdi müzakerelerin de çok önemli olduğu bir departman. Çünkü satın almacının diğer tarafı satışçı. Yani şimdi satışçılar hayatları boyunca eğitimlerden geçiyorlar. Çok iyi bir müzakere ve politika yapmayı çok iyi biliyorlar. Yani o masada müzakerelerde dikkat edilecek. Çünkü orada fiyat konuşuluyor, süreler konuşuluyor, ödemeler konuşuluyor. Nelere dikkat etmek lazım?
Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ederim bu sorunuz için.
Rica ederim.
İyi bir satışçı, iyi bir satın almacı, iyi bir satın almacı aynı zamanda iyi bir satışçı.
Yani forvetle kaleci karşı karşıya geldiği anı konuşuyoruz şu an.
Geldi, aynen. Genelde satışçılar pazar rekabet ortamından dolayı biz malı satamıyoruz çünkü fiyatımız pahalı. Genelde satın almacılar toplantılarda bu müzakerelerde hep böyle tartışma noktası olur. Biz satın almacılar deriz ki evet diyoruz, biz o senin dediğin fiyatın altında verebiliriz. Ama ürün kalitesi bu. O saç değil. O kalite bu kalite. O yüzden burada esasında satışçının ve satın almacının sattığı ürünü ve aldığı ürünü çok iyi bilmesi gerekiyor.
Evet.
Teknik olarak da ticari olarak da buna hakim olmak gerekiyor. O zaman doğru ürünü doğru fiyata satmış oluyorsunuz. Satın almacı aynı zamanda iyi bir araştırmacı olması lazım, iyi bir argeci olması lazım. O yüzden de tedarikçiyi dinlemeli, piyasayı dinlemeli, her an bu noktada kendini geliştirmeli ve ben maliyet optimizasyonunda hangi üründe neleri yaparsam düşürebilirim. Hangi ürünü hangi ürünü kullansam, mesela örnek vereyim. Bizim ürün grubumuzda zamak alımı vardır. %99 çinkodur. Önemli bir ham maddedir. Türkiye'de bu ürün kullanılır. Bunun yerine mesela zamak değil de alüminyum kullansak olmaz mı? Veya başka bir ürün kullansak olmaz mı? İşte o yüzden Ar-Ge departmanıyla satın almacının esasında bir yandan da satışçıyla esasında bu müzakereleri çok iyi bir şekilde yapabilmesi lazım.
Evet. Orada fiyatı etkileyen bir sürü faktör var. Şimdi bunların başında en çok dikkat edilmesi gereken nedir?
Eskiden satın almacı şöyle bakılıyordu. Ürünü getirsin yeterliydi. Sonra 1980'lere geldik. İyi fiyat alması yeterliydi. 90'lara geldik. Toplam sahip olma maliyeti hayatımıza girdi. Şimdi 2000'li yıllarda stratejik satın almanın önemi geldi. Artık stratejik satın alma derken önemli ham madde grupları, bunların emtia fiyatlarının, borsa fiyatlarının, dünyadaki bütün o emtiaları etkileyen bütün elementlerin fiyatlarını takip etmesi gerekiyor bu noktada. Biz ama satın almacılar şöyle bakıyoruz. Güzel bir söz var yine. Satın almacının şaşkını önce fiyatı konuşulmuş. Biz toplam sahip olma maliyetine bakıyoruz. Çünkü ürünü etkileyen bir sürü maliyet var.
Evet.
Kalitesi, ürün sürecinin hızı, tedarikçinin yapısı. Bunlara baktığınız zaman alta topladığınız zaman esasında bir toplam maliyete bakmak lazım. Artık yeni dünyada toplam maliyet bakışı ve sık satın almanın önemi ne dikkat etmek gerekiyor.
Geçen gün bir arkadaşımla çelik ihracatı ile ilgili bir şey konuşurken ben dedim ki işte hemen İzmir'den gemiye. Gemiyle olmaz dedi. Neden dedim? Çünkü deniz çeliği yıpratır dedi yolda. Mesela satın almacının bu bilgiyi bile bilmesi gerekiyor değil mi?
Kesinlikle yani çok önemli nokta. Yani lojistik tarafında da esasında işte baktığınız zaman tren ve karayolu ve siz söyleyin Uçak en pahalı yöntem ama deniz yolu, tren yolu esasında en uygun yöntem. Eminim ki artık 2023 sonrası artık tren yolu artık böyle hızlanacak bu noktada.
Evet.
Tabii ki yani hangi ürünü hangi gemiyle taşıyacak, hangi ortam taşıyacak, bunlar son derece önemli. Teknik tarafı da bu noktada esasında satın almacının kuvvetli olması lazım.
Değil mi?
Az evvel ifade ettiğim gibi işte satın almacının beyni nasıl olmalı? İşte teknik tarafını kendini geliştirmesi lazım. Stratejik tarafta da, müzakere tarafında da iletişim tarafının kuvvetli olması gerekiyor.
Ar-Ge ile bunları da çok konuşur musunuz mesela? Yani lojistiği nasıl olmalı diye. Kim sorar bu soruları mesela?
Genellikle proje yöneticileri vardır.
Hı hı.
Onlar genellikle mühendislerdir. Projenin uçtan uca sürecini takip ederler. Burada o toplantılar genellikle bir Ar-Ge'ci olur, bir satın almacı olur, bir planlamacı olur, bir de satışçı olur. Genellikle tedarikçilerle olan süreci satın almacı yönetmeli. Çünkü tedarikçinin kafasını karıştırmamak lazım. Eğer bir müzakere yapılıyorsa, eğer satın almacının teknik tarafı gelişmemişse, evet teknik bir karar verici alır toplantıyı. Ama müzakere yöneten kişi satın almacıdır. Fiyat ve tedarik seçimi satın almacıdır. Genellikle bir satın almacının en çok sıkıntı yaşadığı nokta onaysız talepler, onaysız siparişler gelir, faturalar gelir. Satın almacı ona onay vermesi lazım. Evet, o ürün gerçekten o miktarda geldi ve doğru fiyata geldi. O tarz faturalarda biz genelde talep sahibine göndeririz. Sonra süreç talepten açılır, sonra onaya düşer. Süreçler bu şekilde olmalı. Satın almacıya iki tane önemli sorumluluk düşüyor. Bir, iş talep sahiplerini disiplin etmesi bu noktada. İkincisi tedarikçi disiplin edecek. Şöyle bir örnek yaşamıştım. Bütün tedarikçilerime yazılı mail atmıştım. Patron dahil gelse, eğer benim sipariş formumu, SAS sipariş formumu görmüyorsan vermeyeceksin. Ve böyle bir şey yaşadım. Bir patron gidiyor, üretim duruyor, bir volan kayışı sanırım alınması gerekiyor. Ve diyor ki tedarikçim, biz sizin o firmanın sahibinin olduğunu biliyoruz ama satın almamızdan böyle bir talimat geldi. Hemen bana SAS sipariş geçirse o ürünü vereyim. İşte esasında bu bir başarı. Yani ancak böyle disiplin edebilirsiniz. Taleple görecek her şey sistemsel ve tedarikçiniz de SAS sipariş formunu görmeden o ürünü yerine getirmeyecek.
Evet. Peki. Şimdi bir önceki programdan da çok yoğun işlerinizin olduğunu, birçok piyasada haberdar olmak durumunda olduğunuz bir departman burası. Peki bir satın almacının özel hayatı, sosyal hayatı, bu motivasyonları, işte örnek veriyorum tablo oynaması, sevmesi gibi sosyal etkinliklerde mesela dernekle birlikte de vardır belki yaptığınız. Neler yapmayı seversiniz?
Ya satın almacı ifade ettiğiniz gibi en nihayetinde bir insan.
Evet.
Ama satın almacı zor durumlarda bile telefonu çıkan insandır. Her durumda. Ama iş hayatı olsun, ama özel hayatı olsun. Siz de az evvel ifade ettiğiniz gibi meslek adına esasında vaktimiz az, az. Yani devamlı çalışan bir insanım. Hafta sonları eğitimlerle, hafta içi de profesyonel hayatım var. Ama sosyal hayatı olması gerekiyor bu noktada. Ben genellikle yılda bir defa gitmediğim yeri ziyaret etmeyi, Ailemle beraber, eşimle, çocuklarımla beraber seyahat etmeyi seviyorum. Vakit buldukça o da vakit buldukça. Genellikle benim izin tatilim bayram tatilleri oluyor. Onun harici pek tatilim olmuyor. Çünkü hem dernek faaliyetlerim var, hem eğitim faaliyetlerim var. Aynı zamanda profesyonel faaliyetlerim var. Ama satın almacı bu noktada bir insan, bunu unutmamak gerekiyor.
Evet.
O yüzden bu noktada kendine vakit ayırması gerekiyor.
Kesinlikle ayırması gerekiyor. Yani hepimiz bu işle ilgili maalesef çok çalışmak durumunda kalıyoruz. Çünkü zamanın da yetmediği bir dönemde yaşıyoruz. En kıymetli şeyin olduğu, paranın bile önüne geçtiğini düşünüyorum ben. Hatta parayı bile zamanı kısaltmak için kullandığımızı düşünüyorum. Bu noktada motivasyon da çok değerli. Çünkü çok dikkatli olmak lazım. Özellikle bu departmanlarda, üretimde, ihracatın olduğu yerde, B2B'nin olduğu yerde, eğitimin olduğu yerde çok dikkatli olmak lazım. Onun için de gerçekten sosyal bir hayatta şart.
Kesinlikle. Bir de satın almacılar pamuk kadar beyaz olması lazım. Çünkü bize ait olmayan bir parayı harcıyoruz.
Neden? Ya değil mi?
Yani kendi paranızı harcamıyorsunuz. O yüzden belki bir kere değil, üç kere değil, belki 10 kere düşünmek lazım. O yüzden de bütün süreçlerimizi hesap verilebilir şekilde, işte ben ona hep pamuk kadar benzetme yapıyorum. Süreçlerimizi şeffaf yapmamız lazım. Hesap verilebilir bir şekilde olması lazım.
Peki, iyi bir satın almacının 3 özelliğini sorsam size ne dersiniz mesela?
İletişim becerisi çok önemli. İletişim becerisi. Diğer bir noktada müzakere yetkinliği, bilgisi, bunlar son derece sabrı, kesinlikle sabır, sabır kesinlikle önemli.
Sabrı. <laughs> Değil mi? Sabır.
Diğer bir nokta stratejik olarak baktığımız zaman işte stratejik tarafı, fiyat yönetimi, ikna kabiliyeti, yaratıcılık ve yaratıcı düşünme, bunlar son derece önemli.
Yaratıcı düşünme de çok önemli. Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Çözüm ve proaktif olmak.
Çözüm odaklı olması, sabrı da çok önemli dediğiniz gibi. Bu noktada kişisel gelişim kitapları, kişisel eğitimler alması esasında.
Evet. Çanta, araç çantası dolu olması lazım bu konuda.
Çünkü az evvel siz de ifade ettiğiniz mühendisler biraz argeciler.
Evet.
Mühendis oldukları için keskin uçları vardır. Yani esnek değillerdir, esnek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yanlış da bir ifadeyi kullanmak istemem. O yüzden bu noktada satın almacı esnek demeyelim ama müzakereyi tabii kesin.
Alternatifleri olabilen, değil mi? Doğru soruları sorabilen kişi olması çok önemli.
Aynen. Kesinlikle.
Valla Meriç Bey, çok keyifli bir 15 dakika oldu. Satın alma ile ilgili böyle uzun uzun sohbet edeceğimi çok düşünmemiştim ama gerçekten siz anlattıkça böyle benim kafamda sorular belirlendi. Umarız yardımcı olmuşuzdur. Çok teşekkür ederim tekrar katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için. Umarım ifade ettiğiniz gibi keyifli bir sohbet olmuştur. Faydalı olması dileğiyle diyorum ben.
Çalışmalarınızda da başarılarınızın devamını dilerim tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok mersi.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten işte satın almayı tüm yönleriyle konuştuğumuzu düşünüyorum. İyi bir satın alma, iyi bir satın almacı, o departmanın diğer departmanlarla olan ilişkisi işte bütün departmanları etkilediği için o dişlinin en önemli parçalarından bir tanesi. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.